Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Muhterem Müslümanlar, geçen dersimizde peygamberlere iman konusunu işledik. Peygamberler niçin gönderilmiştir? Bu hususu izah ettik. Bugün alemlere rahmet olarak son peygamber olarak gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz niçin gönderilmiştir? Ahzab suresinde izah ediliyor. İnşallah bu ayetler çerçevesinde izah etmeye gayret ede- edeceğiz. Geçen dersimizde dedik ki İmam-ı Rabbani diyor ki bir insan hiçbir peygamber ismi duymazsa, peygamberler gönderildiğinden haberdar olmazsa o insanın durumu ne olacak? Akademik bir makale de gördüm hocam. Ben de yeni öğrendim. Peygamber ismi duymayan, peygamberler niçin gönderildiği hususunda bilgisi olmayan insanlar yarın kıyamet gününde işlemiş oldukları suçların cezasını çektikten sonra iyi amel işlemiş ise karşılığını elbette görecek. Daha sonra İmam-ı Rabbani'ye göre hayvanların telef edildiği gibi telef olacaklardır diyor. Onlar cehenneme gitmeyecektir diyor.
Ben de yeni öğrendim. Geçen dersimde diğer camide söylemiştim. Size, size de söylemiş olayım bu <clears throat> bilgiyi. Tabi peygamberlerin hepsi tevhidden bahsetmekte, Allah'ın varlığından, birliğinden, amentü esaslarından e, bahsetmişlerdir. Hepsinin getirdiği dinin adı da İslam'dır. Tevhid dinidir. Hanif e, dinidir. İnsanlar ancak ve ancak peygamberler vasıtasıyla yolunu bulur, Hakka gönül verir ve fıtratına uygun bir hayat yaşar. Sosyal medyada duyuyoruz, <clears throat> peygamber ne getirdi bu ülkeye gibi sözler söylenmektedir. Peygamber bu ülkeye ve dünyaya tevhidin ne olduğunu, putperestliğin insan fıtratına aykırı olduğu ve Allah'tan başka hiçbir varlığa ibadet edilemeyeceğini, hak ve hukukun ne olduğunu, adaletin ne olduğunu, kısacası insanlığın ne anlama geldiğini öğretmişlerdir. En son gelen iki cihan serveri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de aynı yolu takip etmiş. Sahih Müslim'de ifade edildiği gibi İslam binasının temellerini diğer peygamberler atmışlar ve bina yükselmiş, çatısı çatılmış, bir kerpici eksik kalmıştır. O kerpici de ben yerine koyuverdim e, diyor. Bakın şu ayet-i kerime peygamberlerin niçin gönderildiği çok güzel bir şekilde izah ediliyor. Ve lekad be'asna fi külli ümmetin rasulen en i'budullâhe vectenibut tağut. <clears throat> Biz her ümmete bir Resul, bir peygamber gönderdik. Peygamber Arap, e, Farsça bir kelime, haber veren anlamına gelir. Peygamberin karşılığı Resul'dür Arapçada, Nebidir. Biz her ümmete bir Resul gönderdik. Niçin gönderilmiştir bu peygamberler? Eni budullahı, Allah'a kulluk etmeleri için.
Kula kul olmaları değil de Allah'a kul olmaları, yani Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri, yasaklarından kaçınmaları için. Vectenibü tağut ve tağuttan <clears throat> kaçınmaları için, uzak durmaları için. Birçok ayet-i kerimelerde tağutun ne olduğu izah ediliyor. Biz tağutun ne anlama geldiğini Diyanet'in Diyanet'in e, tefsirinden aldım. Aynen okuyorum. Tağut hakkı tanımayıp tağut hakkı tanımayıp azan ve sapan her kişiye ve her güce veya Allah'tan başka Tanrı edinilen şeylere verilen addır diyor. Tefsir söylüyor bunu. Kapalıymış hocam mikrofon, açtım. Kusura bakmayın. Evet, Diyanet'in tefsiri de bu şekilde e, tağut tarif ediliyor. Kimse gocunmasın. Azgın ve sapkın olması sebebiyle şeytana da tağut denilmiştir. Bakara suresinde geçiyor. La ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gayy femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüsqa la infisame leha vallahu semiun alim. Değil mi hocam? Orada dinde zorlama yoktur. Kad tebeyyene rüştü minel gay, hak ile batıl birbirinden ayrılmıştır. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüsqa. Kim tağutu inkar edip reddedip Allah'a ve Resulüne iman eden kimseler kopması mümkün olmayan bir kulpa sarılmış olur diyor. Zaten imanın birinci şartı tağutu reddetmektir. Tağutu reddetmeyen insanın imanı geçersizdir. Anlatabildim mi? Tağutu reddedeceğiz, şeytanı reddedeceğiz. Allah'a kulluğu esas alacağız. Kula kulluğu esas alırsak tağutu esas almış oluruz. Herhalde e, anlaşıldı. Mümkün mertebe biz tefsirlerden e, kaynak vererek sohbetimizi e, yapıyoruz.
Şimdi e, diğer bir ayet-i kerimede de şöyle buyurulmaktadır. Kul de ey Resulüm hel ünebbiküm bişerrin min zalike mesubeten indallah. Allah katında cezası bundan daha şer olan bir şeyi haber vereyim mi? Bu bundan daha şerden maksat e, şudur. Ezanla alay ediyor, peygamberle alay ediyor vesaire. İşte ondan daha şer olana haber vereyim mi de ey Resulüm diyor. Bundan önceki ayetlerde böyle buyuruluyor. Men le'anehullah. Allah'ın lanet ettiği kimselerdir. Daha şerli olan. Ve gazab aleyhi ve gazap ettiği e, kimselerdir. Ve cale minhumul kıradete ve hanazira ve abedet tağut. Onlardan bir kısmını, yani Yahudileri kastediyor. Cumartesi yasağına riayet etmedikleri için Yahudiler, cumartesi gün ibadetle, zikirle meşgul olmaları gerekirdi. Tevrat'ta böyle ifade ediliyordu. Fakat onlar denizde bir havuzu e, oluşturarak, balıkların oraya girmesini sağlayarak balıkları avlamış oldular. İşte bu nedenle biz onlardan bir kısmını maymunlara çevirdik bir, e, ve domuz haline getirdik. Bu ahlaken de e, olabilir, olur diyen alimlerimiz vardır. Zahiren de, yani şeklen de maymun ve domuz suratına çevirmiş e, diyen alimlerimiz de vardır. Bazı insanlar maymun iştahlıdır. E, domuz gibi davranır toplum içerisinde. Bu ahlakendir. Bir de şeklen hakikaten Cenab-ı Allah bu Yahudileri cumartesi yasağına riayet etmedikleri için domuz ve maymun suratına çevirmiştir. Fakat onların zürriyetinden insanlar gelmemiştir. Üç gün yaşamışlar ve ölmüşlerdir. Hani atamız maymun derler ya, diyorlar ya bazıları, bazıları biz maymundan geldik diyorlar ya, bunun aslı faslı yoktur.
Ve abedet tağut ve tağuta tapanlar. Tağutun ne olduğunu biraz önce ifade ettik. Ülaike şerrun mekânen ve edallu an sevâi sebil. İşte onların mekanı en şerli olandır ve yoldan en sapıtmış kimselerdir ki işte Yahudiler burada ifade ediliyor. Evet, özet olarak peygamberlerin niçin gönderildiğini kısaca size izah ettik. Zaten geçen cuma günü diğer camide geniş bir şekilde izah etmiştik. Şimdi Peygamberimizin niçin gönderildiği hususu Ahzab suresinde kırk beşinci ve kırk sekizinci ayetlerinde izah edilmektedir. Bunları biz kısaca izah ettikten sonra dersimizi bitirmek istiyoruz muhterem kardeşlerim. Ya eyyühen nebiyyü. Bakın dikkat edin, biz ayet ve hadisleri açıklıyoruz. Kudüs hakkında sizin de haberiniz olsun. Bir şiir yazmıştık. YouTube'a attık. Bizim o şiirden dolayı bütün vaazlarımızı, tefsirimizi silmiş atmış. İstiyorsun biz devam edeceğiz. Demek ki biz doğru yoldayız. Bileydim bir kısmını, bir kısmını değil tamamını bilgisayarıma atardım. Ama şimdiden sonra biz de gereken tertibatı aldık. Bilgisayarımıza atıyoruz. Ee, YouTube'a attıktan sonra. Yani tahammülleri yok. Hiç tahammülleri yok. Kudüs'le ilgili yazdığım bir şiirden dolayı. Tefsiri, konuşmalarımın hepsini siliyor. Biz yine hizmetimize devam edeceğiz. Şu, Allah'a hamdolsun şükrediyorum. Demek ki biz doğru yoldayız ki bizim videolarımızı silmiş. Ama bir arkadaşımın dediği gibi, hocam emek mahsulü boşa gitmez dedi. E, bir emektir, döner seni o emek bulur dedi. Evet, bunu da parantez içerisinde söylemiş olalım. Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Ey Nebi, biz seni şahit olarak, müjdeleyici olarak ve uyarıcı olarak gönderdik. Peygamberimizin gönderiliş sebebi bu, budur. Aslında bütün peygamberlerin gönderiliş sebebi bu. Peki kime şahit olarak gönderildi? Ümmetine gönderildi değil mi Peygamberimiz? Peygamberimiz tevhidi, Diğer peygamberlerin anlattığı tevhidi bize sunmuştur. Güzel ahlakı sunmuştur. İnnemâ bu'ithtu liütemmime mekârimel ahlakı. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Biraz önce hadis-i şerifi okudum ya. İslam binasında bir kerpiç eksik kalmıştı. Ben onu tamamlamak için gönderildim diyor Sahih Müslim'in onuncu cildinde. E, dolayısıyla güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Tevhidin ne olduğunu ümmetine anlatmak için gönderilmiştir. Ve diğer peygamberlerin ümmetine İslam'ı, tevhidi, Hazreti Adem'den itibaren Hazreti İsa, Musa, İsa hepsi yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir. Hatta daha fazla gelmiştir. Yani her ümmete gelmiştir. Sadece Arap Yarımadası'na gelmemiştir. Avrupa'ya da gelmiştir. Asya'ya da, Afrika'ya da, her tarafa gelmiştir. Amerika'ya da, her tarafa, Afrika'ya da, Avustralya'ya da. Gönderilmeyen bir yer yok. Ama buna rağmen işitmeyen insanların durumunun ne olduğunu biraz önce ben size ifade ettim. Şahiden ve mübeşşiran, müjdeleyici olarak. Nedir bu müjde? Arkadaş, tevhid dinine göre hayatını daim ettirir, müminleri sever, Müslümanlarla omuz omuza olursan, kardeşlik bağını güçlendirirsen, karşılığında cennet var. Tamam mı? İnnemel müminune ihvetun. Bütün Müslümanlar kardeştir. İster Arap olsun, ister Kürt olsun, ister Türk olsun, ister İngiliz olsun, Amerikalı olsun, Müslümansa, ister Afrikalı olsun, siyahi olsun, Müslümansa o bizim kardeşimizdir. Tamam? İşte bu, bu düşünce tevhid düşüncesidir. Bu düşünce tevhid düşüncesidir. Karşılığında cennet vardır. Bunu müjdelemek için gelmiştir. Ve nedira, ve uyarmak için. Tevhid dinini bırakıp da tağuta taparsan, Allah ve Resulünün yolundan çıkarsan, Müslümanların karşı cephe alırsan, karşılığı nedir? Cehennemdir. Evet. Ve dâyen ilâllâhi biiznihi. Ve Allah'ın emriyle Davetçi olarak gönderilmiştir. Niye? Tevhid dinini. Putperestlikten insanlığı kurtarmak için gelmiştir insan. Allah Resulü. Fıtrata uygun bir hayat yaşaması için gönderilmiştir. Bunun davetini yapmıştır Allah Resulü. Gecesini gündüzüne katmıştır. Varını yoğunu İslam'ı tebliğ etmek için çalışmıştır. Müşriklerden çok eza ve cefa görmüştür. İftiraya uğramıştır. Vesaire vesaire. Ama Allah Resulü yılmamıştır, görevini yerine getirmiştir. Önceki peygamberler gibi Nuh Aleyhisselam'ı döverlerdi. Sakalından tutarlardı. Torunlarının elinden tutarlardı. Ve derlerdi ki, şu sakalı gördünüz mü? Bu öcüdür, öcüdür, aman bunun yolundan gitmeyin derlerdi babalar Nuh Aleyhisselam için. Peygamberler çok çile çektiler. Çok. İslam'a hizmet ediyorsanız düşmanınız da çok olur muhterem Müslümanlar, onu size söyleyeyim. Sizi sevmeyenler evet e, çok olur. Delikanlı şunu açabilir misin? Evet, ve siracen münira, aydınlatıcı bir kandil olarak gönderilmiştir. Yani yolumuzu bulmak için Allah Resulü güneşe benzetilmiştir, kandile benzetilmiştir. Şimdi bir fenerle yolumuzu bulabiliriz değil mi e, geceleri? Geceleyin. Evet, geceleyin yolumuzu bulabilmek için elimize bir fener alıyor, alırız, bir ışık alırız. Onu, onun istikametinde e, gideriz. Bir benzetme vardır. Aydınlatıcı bir e, lamba olarak gönderildik. Dolayısıyla alimlerimiz güneşe benzetmektedir. İnsanlık için bir güneştir. Nasıl güneş olmazsa hayat durur. Ay tutuldu yanılmıyorsam yakın tarihte. Ben de İmam Hatip Lisesi'nde öğretmendim o zaman. Bir iki dakika sürdü, üşüdük biz. Siz üşüdünüz mü bilmiyorum, hatırlayın. Üşüdük, üşüdük. İşte Allah Resulü olmazsa insanlar birbirini boğazlardı. Peygamberler göndermeseydi insanlar birbirini keserdi, canavar gibi yerlerdi birbirlerini.
Canavarlardan daha beter olurdu insanlık. Bugün tevhidden insanlık uzaklaştığı için işte Kudüs'ün hali ortadadır. Hali ortada. Hak yok, hukuk yok. Onun için insanlığın alemlere rahmet olarak gönderilen peygambere ihtiyacı vardır. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. O alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Lanet etmek için gönderilmemiştir. Bir olay aklıma geldi. Ondan sonra <clears throat> diğer ayet-i kerimeye geçeceğim. Hemen kısaca anlatayım. Peygamberimiz bir bağa yaklaşıyor. Deve inlemeye ve ağlamaya başlıyor. Hemen geliyor, okşuyor deveyi, devenin kulağının arkasından. Bunun sahibi kimdir? Medineli bir genç diyor ki benim. Sen Allah'tan korkmuyor musun? Bak deve inliyor, ağlıyor. Ağlıyor. Sen bunu aç bırakmışsın, aç bıraktı beni. Sahibi bana çok yük yüklüyor diye ağlıyor. Sende merhamet yok mu diyor. İşte böyle bir peygamber. Ve beşiril müminine bi enne lehum minallahi fezlan kebira. Müminlere müjdele, onlar için büyük bir lütuf vardır ki o da cennettir. Tevhid meşalesi çerçevesi içerisinde hayatını devam ettirirse. Ve la tudul kafirine vel münafıkine ve da'edâhum ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekila. Ey Resulüm, münafıklara ve kafirlere itaat etme. Celaleyn'de bak ben size kaynak veriyorum. Kafamdan bir şey söylemiyorum. Birileri rahatsız oluyor. YouTube kapatıyor benim videolarımı. Bunları söyleyince. E kapatsın. Celaleyn'den söylüyorum. Allah'ın şeriatına aykırı herhangi bir hususta ne olursa olsun münafıklara, kafirlere itaat etme ey Resulüm diyor. Münafıkların dedikodularına falan, senin hakkında dedikodularına falan aldırış etme. Sabret diyor. Ve da'yedâhum ve tevekkel alallah. Allah'a dayan. Allah'a sarıl ve kefâ billahi vekilâ. Allah vekil olarak sana yeter. Demek ki ne diyor Cenab-ı Allah burada? Şeriata aykırı olan hiçbir hususta münafıklara, kafirlere karşı hoşgörülü olma diyor. Ben demiyorum, Celaleyn söylüyor. Açın okuyun. Lillahi Teala Fatiha.